altı Şubat depremlerinden sonra bin yedi yüze yakın ağır hasarlı binalar ilimizde mevcut. İlimizde e, Sayın Bakanlığımızın, Bakanımızın, e, Sayın Valimizin önderliğinde çeşitli çalışmalar başlatılmıştır. E, İlimizde dört ilçede sekiz bölge olarak bin iki yüz altmış hektar olarak değerlendirebiliriz.
Toplamda yüz yirmi beş adet sondaj planlanmıştır. Ovacık ilçesinde şu anda şu ana kadar yaklaşık kırka, kırk adet sondaj çalışması tamamlanma aşamasındadır. Mikro bölgeleme çalışmaları da imar planlarına altlık olacak şekilde, yani afet risklerinin azaltılması, ilimizin zemin yapısının özellikleri, bunun şehircilik ilkelerine yansıması şeklinde büyük bir altlık oluşturacaktır. Yapılacak çalışma sonucunda eğer zeminle ilgili yapılaşmaya esas önlem alınması gerekiyorsa veya yapılaşmaya ya kapalı bir hale getirilmesi gerekiyorsa o rapor sonucu ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla bir ilin, ilçenin şehirleşme ilkelerinin temelinde iyi bir imar planı vardır. İyi bir, iyi bir imar planının altında da iyi bir etüt vardır. Yapılan iyi etüt, iyi bir imar planlaması demek. Dolayısıyla iyi bir şehircilik demektir. Bu kapsamda bu çalışmaların biz çok kıymetli olduğunu değerlendiriyoruz. İlimizi depreme karşı bir hazırlama aşamasında büyük bir mesafe kat etmektedir. Yani eski depremler ve olası depremlere karşı da bir hazırlık içerisindeyiz. Bu yapılan bu mikro bölgeleme çalışmalarının asıl hedefi aslında ilimizi uzun vadede e, afete hazırlamak. Yani bulunduğumuz bölgede çıkacak etüt raporuna göre yapılaşmanın nasıl olacağını iyi bir imar planıyla göreceğiz.
Mekansal Planlama Genel Müdürlüğü'nce afetler meydana gelmeden önce afet tehlikelerini belirlemek, afet tehlikelerini önleyici tedbirleri almak ve bu tedbirleri uygulamak, risk, afet risklerini azaltmak üzerinde durduğumuz konulardandır. Depreme dirençli yerleşim alanları oluşturma çalışmalarımız kapsamında özellikle yerleşim alanlarını etkileyen ve ülkemizde en önemli aktif fay zonları olarak bildiğimiz Kuzey Anadolu fay zonu, Doğu Anadolu fay zonu, Batı Anadolu fay zonları ile Türkiye Diri Fay haritasında belirtilen bu aktif fayların etkilediği yerleşim alanlarında mikrobölgeleme etüt çalışmaları yürütüyoruz. Mikrobölgeleme etüt çalışmaları yer seçimi çalışmalarından önce yapılan ve mekansal planlamaya altlık olarak kullanılan jeolojik, jeoteknik ve mikrobölgeleme etütleri kapsamında yerleşime uygunluk durumunu belirten çalışmalardır. Bu çalışmalar kapsamında sondaj çalışmalarını, jeofizik çalışmaları, aktif faylara yönelik paleosismoloji çalışmaları ile pek çok farklı laboratuvar çalışmaları yaparak yerleşim alanlarındaki afet tehlikelerini belirliyoruz. Yani bu ne demek? Ee, ön, yerleşime uygun alanlar, yerleşime uygun olmayan alanların sınırlarını net olarak bir alana yerleşmeden önce belirlemiş oluyoruz. Tunceli ili merkezimizde Mazgirt, Hozat, Pülümür ve Çemişgezek ilçelerinde tamamlamış durumdayız. Nazımiye, Pertek ve Ovacık bugün burada çalışmalarını yürüttüğümüz alanda da tamamlama aşamasındayız. Tunceli ilimiz kapsamında tamamladığımız mikrobölgeleme etüt raporlarının sonuçları ve yerleşim uygunluk haritalarını dikkate alarak belediyelerimizce imar planı değişikliği veya revizyonu yapılacak. Depreme güvenli yapılaşma çalışmaları kapsamında projelendirmeler ile yapı-zemin ilişkisi ortaya konularak güvenli yapılaşmalar imar planları doğrultusunda izin verilebilecek. Tunceli ilimizde şu anda beş bölgede çalışmalarımızı tamamladık. üç bölgemizde, bölgemizde ise çalışmalarımız tamamlanma aşamasında. Şu anda onlardan biri olan Ovacık'tayız ve Ovacık'ta sondaj çalışmalarımız devam etmektedir.